Merhaba Swarovski, merhaba Swarovski'nin değerli misafirleri ve çalışma arkadaşlarım. Bugünkü kitap konumuzda Ferenc Molnâr'ın Pâl Sokağı Çocuklarını inceliyoruz efendim. İncelemiyoruz, anlatacağız. Benim için güzel bir kitap mıydı? Evet, güzel bir kitaptı. Bilmiyorum ama benim genelde okuduğum kitaplarda yoksulluk, sefaletten bahsediyor. Bilmiyorum ama bunu özenle gidip seçmiyorum. Önerilerle aslında kitap önerilerine yola çıkıyorum. Bazı noktalarda yakaladığım cümlelerden yola çıkıyorum. Pâl Sokağı Çocukları kısa bir ambiyans geçecek olursam da <coughs> Budapeşte'nin yoksul bir semtinde henüz dünyanın acı gerçekleriyle yüzleşmemiş çocuklar var. Yanılmıyorsam tarih 1856 bu arada. İhanet, savaş, vatan aşkını o yaşta tattı diye bileceğim kitap için. Hiç anlamayacakları ölüm ve küçük yaşta karşılaştılar. 6 kişilik bir grup. Tek amaçları vardı bu çocukların, oyun oynamaktı. Oyun oynarken de her zaman ana fikirler meydana çıktı. Ana fikirleri de sıraladım kendimce. Hemen sizinle bunu da paylaşacağım. Öncelikle tabii ki alınacak dersler var bu kitapta. Her zaman öğrenmeye açık, her zaman bir fikir paradoksu içerisinde olan insanlar için kitabın aslında anlatmak istediği çok güzel şeyler var. Bunlardan birincisi ilk alınacak ders olarak nitelendirdiğim bir durum. İşin ehline verilmesi kanaatinde. Örnek vermek gerekirse kitapta Boka diye bir isim, bir Boka karakterimiz var. Doğuştan lider yetenekli, sahip ve olaylar detayında öğrenmeye meraklı bir kişilik. Bir de bizim kitapta çok duyacağımız bir isim var. İsim demeyeyim de bir mekan var. Arsa. Arsa o çocukların genel anlamda toplandığı, oyun oynadıkları ve kendi aralarında ittifak kurdukları bir yer. Boka olarak adlandırılan karakter ise tam bir lider ruhlu, çocukları çok iyi yönlendiren, savaş döneminde ise de müthiş bir şekilde strateji uygulayabilen, çocukları koruyabilen bir karakterden bahsediyoruz efendim. Benim çıkartmış olduğum bir tane daha not var bu kitapta. Tam olarak nasıl olduysa Öyle anlatılması gerektiğini düşünüyorum Boka yönünden. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsak gerçeği tam olarak bilmemiz gerekiyor. Ben bu kitaptan bunu çıkarttım. Bu benim özellikli bir notum. Bir şeyi net yapmak istiyorsak gerçeği gerçekten bilmemiz gerekiyor. Efendim, Ferenc Molnâr, Pâl Sokağı Çocukları, çeviriyi yapan Tarık Demirkan. Tarık Bey bu konuda da üstün başarılı bir hoca diye demek isterim. Çünkü birçok çeviri kitaplarımda Tarık Demirkan'ı çok dikkatimi çekiyor. Çevirilerinden de muazzam şeylere ilerleyebiliyorum. Her zaman klasikleşmiş bir cümlemle de bitirmek isterim. 30 yaşına kadar okunması gereken bir kitap mı? Bence evet. 30'u demeyeyim de biraz daha düşürülebilir aslında. Travması olan çocuklar için de muazzam bir kitap olur. Kurtarıyor tabii ki yaş grubunu. Bilirsiniz dönemimizde çocukların en büyük eğlence kaynağı oyunlar ama eski döneme göre bu. 1856'dan tekrar yola çıkacak olursak da günümüzün 2011'ine kadar, 2013 diyelim biz, her şey sokakta oluyordu. Cıvıl cıvıldı her şey biliyorsunuz ki teknolojinin bize vermiş olduğu eksi yönlerden bir tanesi bu. Kitap okudukça bu günlere aklımıza gelecektir. Yani o tarihler muhakkak aklınıza gelecektir. Gelince de dediğim gibi artık teknolojinin sokakta çocukların olmadığını, teknoloji aslında onları yok ettiğini göreceksinizdir. Pâl Sokağı Çocukları misket oynama, ne bileyim seksek oynama, bunu tabii 90 ve üstü, 90 doğumlu ve 99'a kadar, belki 98'e kadar doğumlu olanlar çok iyi bilir bu oyunları. Tabii bunun öncesi de gayet iyi biliyordur. Bu kitapta bunların en iyiliğinize kadar yaşayacağınızı düşünüyorum. Savaşın ortasında bir çocuk grubu ve çocukların müthiş zekası. Efendim, dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakmanızı temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.